Türkiye derin denizlerde sismik araştırma akabinde sondaj faaliyetleri gerçekleştirmekle bir kere psikolojik üstünlüğe sahip oldu jeopolitikte.
Evet, o eşiği aşmış oldu.
Dünyada dünyada sayılı ülke vardır. Bu beş bir elin parmağı kadardır. Derin denizlerde e, gaz ve petrol arayan.
Gaz aramak, petrol aramak.
Türkiye bunu gerçekleştirdi. İkincisi, bu arama ve keşifleri yapabilecek donanımlara gemilerimiz var. Fatih, Kanuni, Yavuz, sismik araştırma gemilerimiz var.
Hayrettin Paşa.
Üç, çok zor olan bir şey ve bizim de ilk başlarda bu derin denizlerde araştırmalar ve akabinde e, sondajlara başladığımızda insan kaynağıydı. Yetişmiş insan bu e, platformlarda cidden yetkin personele ihtiyacımız var.
Doğru.
Doğu Akdeniz'de bunun, yani bunu söylemek istemiyordum ama Doğu Akdeniz'de çalıştırdığımızın çalıştırdığımız bazı insanlar yabancı kökenliydi, Hırvat veya Avrupa'dandı.
Uzman. Evet.
Avrupa Birliği'nin yaptırım kararları arasında onları çektiler, oraya giderseniz size vize koruz gibi tehditlerde bulundular. Ama geldiğimiz son zamanda artık insan kaynakları konusunda da ciddi gelişmeler sağladık Azerbaycan'dan ve kendi mühendislerimizle birlikte. Bunlar Türkiye'nin bu sektör için dünyada rekabet edebilecek bir e, lige çıktığını gösterir. Gelelim e, muhalefetin bunu hafif göstermesi, gerçek dışı göstermesi veya sulandırmasına.
Sulandırması bilim.
Bakın, biz ortalama kırk sekiz ile elli milyar metreküp yıllık doğalgaz kullanıyoruz. Şimdi beş yüz kırk milyar metreküp ilk sondajlar üretime başlamamız, yani resmi makamların, bakanların söylediklerine göre iki bin yirmi üçün sonlarına doğru boru hatlarıyla Filyos'a bağlanıp orada, on, oradan gaz gelecek.
Milyar. Gaz verilecek.
Şimdi bu şu demektir, belki ilk ortalama senede on yedi ile yirmi milyar metreküplük bir üretimimiz olacak demektir. Yani şimdi düşün bunu kırk sekiz milyardan elli milyarda senede doğalgaz ithalatımız için harcadığımız para geriye gidecek.
Yarı yarıya neredeyse buçuk.
Biz bu parayı başka yerde kullanacağız. Evet. Halkımızın refah seviyesini yükseltmek için, çocuklarımızın eğitimini, sağlığını daha iyi hale getirmek için kullanabiliriz. Yatırımlar için kullanabiliriz. Toplamda ama bakıyorsunuz, yani e, düşünün, e, ona bölsek on yıl. E, şöyle nereden baksan seksen yüz milyar dolarlık bir gelir kaynağı. Bunun devamı da gelecek.
Tabii şu an için tespit edilen o.
Şimdi tabii, şimdi tabii burada en önemli kritik soru şu Çetin Bey.
Belki daha fazla.
Sondajlar yapıldıktan sonra deniz, derin denizde sondaj yapmak ve üretim yapmak çok maliyetli.
Doğru.
Tabii bunu kim yapacak? Tabii bizim geçmiş yıllarda yaptığımız yanlış, yanlışlardan biri de şuydu. Bunu da açıkça, açık yüreklilikle söyleyelim ki iyileştirelim. Türkiye Petrol Ofisi T P A O'nun yapısını biz bozduk. Yani dünyaya bakın. İsim saymakta bir mahsur var mı? British Petrol, Shell gibi.
Gerek yok. Evet.
Bunlar hem e, sismik araştırmaları, hem sondajları, hem de petrol zincirleri hepsi kendi tekelinde dikey bir yapılanmaya gitmişlerdir ve bundan dolayı da çok zengindirler.
Bünyelerinde. Doğru.
Biz bunu maalesef bozduğumuz için belki T P O A tek başına ekonomik anlamda buradaki üretimi, yatırımda zorlanabilir. Ya devlet şeyiyle, e, devletimiz burada ciddi bir e, ortak arayacak ya da T P O A kendisine bildiğimiz küresel güçlerden birini e, ortak alabilir. Ama önemli olan şu, artık biz doğalgaz üretebileceğiz. Bakın
Yani enerji üretiminde biz de varız diyebiliyoruz artık bundan sonraki süreçte.
kesinlikle, bakın Sayın Cumhurbaşkanı Zonguldak'ta bu açıklamayı, son açıklamayı, müjdeyi verdiğinden iki dakika sonra İngiltere'de e, televizyonlar alttan haber geçiyor.
Bu çok önemli.
Türkiye tekrar bir daha doğalgaz yeni keşiflerde bulundu.
Buldu.
Almanya, Almanlar falan bunu böyle hani bizim muhalefet gibi basitleştirmeye, sulandırmaya çalıştı.
Sulandırmaya çalıştılar.
Ama bu gerçeği değiştirmeyecek.